Hi, Cedric. Hi, Cedric.
Ele güne maskara oluyorsunuz. Başka bir şey değil. Ele, ele güne maskara. Ha? Ele güne maskara oluyorsunuz. Baba baba kaç kaç. Kaç kaç başkan. <laughs>
Abi bu deminki adam ha.
Evet.
Abi bu deminki adam.
Kim o?
Azat Klas. Demin laf ettiğin adam var ya işte bu.
Doch, ich arbeite von zehn bis sechs.
Bu, bu değil la.
Azat sizde oynadın mı sen?
Ee, oyn- oynadım oynadım size önce.
Bak duydun mu? Duydun. <laughs>
Oğlum geçen el bu adam geçen el bu adam yoktu ki. Ben
Varmış varmış.
Bu adam vardı geçen el, on beş dakika önce bu adam ikinci elini döndü.
geçen elden lan geçen el değil o ta
Sen daha sohbet ediyordun. Bu o adam işte.
yo abi o, o şeydeki ya o değil o. O değil abi o değil bizim bizim
Sana laf ediyor. Botu kovalıyor diye. Valla botu kovalıyken ölmüşsün öyle diyorlar.
Ben, ben mi botu olacağım? Allah Allah. Ben yani beş K'de oynuyorum, yanlış olmasın bu.
Ne yapıyorsun abi? Kaçsana şuradan, öldüreceksin kendini ya.
Sıkacağım kafasına, geberteceğim gideceğim ama.
Ersin sen benim mekanıma niye atladın Ersin?
şimdi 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 kaç kille kapatacağız oğlum beş K'deyiz. elli.
Abi ver bakalım, ne aldın sen buradan? Yerden ne aldın? Mehmet abi.
Kaç kile kapatayım?
Bir şey almadım ki.
O, versene o elindeki silahı.
Hı?
Avuk bayda avuk aldım.
Groza almış.
Ya vallahi
<laughs> Gel
Groza almış
benim silah aldı abi.
atayım gel.
lan ne olacak?
Benim silah aldı. Ayran içtik ayrı düştük sanki. Hem geldi benim yerime atladı.
Hay anasını satayım ya.
Ben her zaman atlıyorum ben oraya da.
Yok. Abi senden önce kim atladı abi? Ben atladım.
Gel atayım gel.
Ah yaşa abim benim be.
Abaya.
Görüyorsun değil mi Mehmet abi?
Ne bir şey var.
Adam var adam var ya. Abi siz Azat'la ne yaptınız? Kavga mı ettiniz? Ne yaptınız?
Ya bu yok ya. Bu ben dediğim olayı anlamadım.
I got supplies.
Bu, bu Mehmet Başkan başka yerlere çekeyim. Ben bir şey anladım. O, o dört numaradan bahsediyor.
<laughs>
beş, üç numaradan bahsediyor.
Demin işte adamdan bahsettin. Azat sen bir el attın değil mi kardeşim?
Abi bu bu değil, bu değil, bu adam değil o.
Sen attın değil mi bir el? Bu o, o.
Yo attım attım.
Geçen
iki, iki el oldu. iki el oldu.
tamam işte. Bu adam.
Bu adam iki, iki, iki el attı.
Akaca. Ee.
İki el, iki el öncesi geçen elki adam bu
Tamam.
Şey evet üç
değildi.
Tamam on beş dakika
ama
Bizimle oynadı.
oldu işte.
şey yoktu. üç numara yoktu. Şey ikiniz vardınız sadece.
Aynen bak duydun mu adamı?
Tamam vardı abi, adamla atmadık demeyeyim zaten. Attık adamla, biz oyun attık da.
Vallahi he- he- hepiniz farklı bir şey söylüyorsunuz ha.
Benim anlamadığım olay olay o konu ne ki?
Ben seni tanımıyorum ki abi, ben ben çorba morba yapmam hayatta. Yani ben
Win almaya oynamayı dedim ya. Bir bot görse bile dördü de ora koşturuyor. Bot, bot, botun arkasına koşturuyor dedim.
Yok ben botu ben botu dönmüyorum da ama yine de oynamıyorum yani. Öyle zevkini oynuyorum.
Ya ben ya ben şey olarak demeyeyim ya. Ben senin açından söylemeyeyim ya. Bize gelen takım, anladın mı? Eşleşmede gelen takım hiç bir ayak uyduran yok. Bu tak, al, al bu oyunu takımla takımla oynayacaksın.
Mehmet abi sinirlenme ya.
Yani adı üstünde takım oyunu.
Tamam sen şimdi win mi istiyorsun?
Sen diyor win mi istiyorsun? Hile açayım diyor.
Ya normalde yine normalde yine oynayacağım bu oyunu abi. Ne şey diyeceksin yani?
Tamam hadi o zaman sana ben boşa win aldıracağım.
Kilo önemli değil.
Abi adam hileyi açtı şimdi.
Yok hile değil ya.
Sen sinirlenme abi ya.
Mehmet abi sen niye sinirlendin ya?
Ya abi neye sinirleneceğim? Sen de benim konuşmam böyle. Benim şeyim yok ki. Ben ben ne sinirleneceğim?
Tamam abi kızma ya. Kızma abi kızma.
<laughs>
Oğlum sakin ol lan.
Benim konuşma tarzım bu.
Kızma abi tamam.
Adam orada dört kişi yumruklayı. Sen daha oradan çıkıp da adama sıkmayasın ya. Ben ona şaşırıyorum.
Ne va şimdi de ba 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 ba.
Yani he?
Şimdi alamayacağın adamı niye sıkıyorsun sen?
Dört kişi ben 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 dört kişiye sıkmadım abi, ben bir kişiye sıktım. O adam zaten gaz sıkıyor. Ben o adama sıkmayayım demek o adamın arkadaşı adamını çağırdı, arabayla geldiler hepsi yukarıya. E sen değil de o, o da bir tane adamı düşürmen lazım. O anın yüzüne dördü beni yumruklarken sen oradan çıkıp çıkıp da bir, iki tane adamı düşüremedin.
Düşürdüm be. İki kişi vardı abi.
Azat ne yapıyorsun Azat?
<laughs>
Adamı bilerek çekmedik kızı.
Hı?
Kızı bilerek çekmedik. Azat'a bak ya. Böyle olmaz ki yani.
Niye?
Gelsinler tutmaya diye.
Kızı bitir ne yapacaksın? Abi. Yok ya, bırak hadi yürü ya.
Sikeceğim yapacağınızı.
Sonra seni bitirirler ha, geldim.
Mehmet abiyi de tuttular. <laughs>
Abi bu saatten sonra af yok, kimse kusura bakma, yumruklayacağım amına koyayım. Hiç Türkmüş, Arapmış, İngenmiş fark etmez.
Ha.
Ya af yok bu saatten sonra ama.
Sen sinirlenme abi.
Siz ne yaptılar abi?
Hı?
Aa Mehmet abinin içinden içinden geçtiler.
Amına koyacağım. Bir de yumruktan Gaziantep. Gaziantep yazıyor. Ha. Hele Antep'leri hiç affetmeyeceğim.
Ya bu adam niye benim kill, killerimi çekmeye çalışıyor anlamadım ki ya.
Ayıp sana Mehmet abi.
Abi bak bu Azat'ın Azat'ın peşinden gitmeyin bak. Azat tehlikeli oynuyor ha. Hile miledir ban yeriz.
Ya ne hilesi Allah'ım yarabbim ya.
Hile, hile yemezsin abi ya. Sürekli oynarsan adamla öyle.
Gir bak, gir bak sezon kaçtan beri PUBG oynuyormuş.
Adam zıpladı.
Ad- adamla ikinci oynuyoruz bir de ban yersiniz ha. Bak ban yemem de siz yersiniz.
Az.
Ya bu oyun
Marked a location.
Ha burada.
eşleşmeden gerek ya. Ben Biz normalde ekli değil ki arkadaş olarak.
Olsun abi. İ- İ- ikinciye ama ikinci oynuyorsunuz.
Eş, eşleşmeden gelir.
Abi bu dört numara hile ha.
Eşleşmeden gelirse oyun eşleştirirse <laughs> vermez. Abi yiyecek olan bana kendi yer. Ben yemem ki.
La oğlum hile olduğunu sen nereden biliyorsun? Ya niye boş laf yapıyorsun?
Bak gördün mü abi? Nereden biliyorsun diye.
<laughs>
Hile, hile kesin hile. Amına
Help!
Aa beni baydılar.
Bak. Ya <laughs> sen
Watch out!
Aa şuradan geldiler.
ben işte değil mi? Hızlı git atın boku seyrek düşer demişler. Bilmem sen, sen ne işin var orada? Ben demek istedim buydu. Takım nerede sen neredesin?
Kaldırma. Kaldırmaya atın kaldırmaya. Biriniz kaldırma. Adam burada.
Watch out!
Abi sen bitirtir, bitirtir kendini bitirtir. Boş ver.
Tamam bitti.
Şimdi kaldırırken bir de beni düşürecekler.
Geçi kaldırmam var. Var var kaldırma kaldırma kaldırmam var.
Hay anasını satayım ya.
Bizim yanımıza gel. Boş ver sen. Hem takım oyunu değilsin hem takımdan ayrı oynayın.
Oyuncuyuz abi biz adamı baydık da. Ya bu Arapların hepsi hileli la.
Mas, mas, maskara sizi maskara yapıyor. Gidin siz buz diyarına geçin.
<laughs> Oo.
Buz diyarı kullanın siz. Maskara sizi maskara.
Mehmet abi neler söylüyor bak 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 laflara bak.
Maskara ma, tam mas, maskara yapıyor sizi.
Kurşun geçirmez mi?
Yo abi hakkını verin abi. Olur mu?
Ya Ya neyin hakkını vereceksin gözünü seveyim senin ya.
Abi vurma
Abi
vurma efekti gibi fazla. Benimki gibi değil.
bu, bu, bu işin hakkını verin abi, bu iş böyle olacak gibi değil.
Hı?
Azat, Azat'ın peşinden gitme abi.
Benim kilim bana.
Azat hile bak hile.
Abi lan ile şeyle ya bana ne? <laughs> Lan başkan.
Bana oynayın ya.
Abi sen çok tehlikeli yerden ortada geziyorsun bak.
Ben Azat'ın yanından hayatta gitmem bile söyleyeyim abi.
Lan sıkın şuna.
Watch out!
Baydın mı?
Çatıda mı o adam?
Aa, canısı verdi ayalı.
Hala mitte adam var ha.
Ananı satayım.
Help!
Mehmet abi Mehmet abi gel. Akrep. Sıkma sıkma akrep. Akrep gel akrep.
<laughs>
<laughs> Abi bak dört numara hile ha bak. Adam nasıl çatır çatır vuruyor bak.
Güzel bu.
Şş. Anam.
Ya kanka bir vallahi sus ya.
Neyden attı lan?
Boş ver başkan sen. Sen oyna ya seni.
Adam neyden attı?
Bunlar da aşağı
Abi dört.
I got supplies.
geçiyor ya.
Adam nerede attı diye sormam. dört numara sor.
Info at. Dört numaraya.
Bak adam yerine nokta atış yapıversin bak.
<laughs>
Söyle söyle.
Kanka.
Oğlum sus lan sus, anlamıyor musun? Sus anlamıyor musun? Sus. on tane bot bunlarla konuşuyorsun ya.
İki tane kilom var lan benim. Ben hile değilim ha.
<laughs>
Yok sana demiyorum. Bana hile, hileden ço çocuğa diyorum.
Şu şu
Adam full bot vurdu.
Ya abi adam
Bir tane gerçek
şu şeyi
hile oyuncu.
adam vurdu.
Sen onu boş ver. Adam neydi abi?
Ben oynarım.
Ne o?
<laughs> Hile, hile sıkıntı yok
<laughs>
Vallahi hile değilim.
benim için. Oyunu alsam yeter be.
Ya hile tam hile değil. Hile değilim. Girin bakın kaç sezondan beri oynuyor.
Aynen abi. Ben tamam tamam. Oyuncu alsam, oyunu alsam yeterli be. Sıkıntı yok benim için.
<laughs>
Oyunu
Ya var ya.
oyunu alacağız ama. Beş, bir kişi kalmış oğlum ya.
Mehmet abi.
O da bot mu acaba? Bir kişi kalmış bir.
Yo, yatıyordu. Yatıyor.
Yunus abi ne diyor duydun mu?
Bottur ya yüzde doksan.
S- sen diyor onu boş ver <laughs> diyor.
<laughs>
Hadi la yatıymış karşıda.
Aa Esra'ymış.
Abi.
Hı, sonra.
Karı kız olmasa vurmazsın ha.
Oyuncuyum lan ben.